Amerika'da 2 günde 2 tane 14 Pro Max almak. Gerçekten de bu ülkenin bu huyunu çok ama çok seviyorum.
Şöyle göstereyim. Bu yeni telefonumla çekiyorum. Şu kabı kendime aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Deri olarak cüzdanını alsam mı bilemedim. Eğer al diyorsanız lütfen yorumlara yazın.
Türkiye'deki kuzenim telefonların 2023 yılına girdikten sonra Türkiye'de açılım fiyatının 3 katını çıkacağını söyledi. Onun için de benden telefon rica etti. Ben kendi telefonumu kendi hattımın üzerine 3 yıl taksitli ayda 30 dolar taksitle aldım ama bunu cash aldım. Ne kadar almışız telefonu? Hadi gelin bakalım şimdi bir işini göstereyim size şöyle.
Böyle bakalım arkadaşlar, ben telefonu 1200 aldım. 58 dolarda kabım var. İçine 1258 olarak yazılmış. Toplam fiyatının 78 dolarda toplam tax'i var. 78 dolar 63 cent. Toplam kap ve telefon fiyatımız bize 1336 dolar 63 sente gelmiş.
Videoda göreceğiniz üzere tabii ki de telefonumun ve videolarımın kalitesi, ses düzeyi de arttı. Bu da 14 Pro Max sayesinde rahatlıkla söyleyebilirim ki mükemmel fotoğraf çekimi, mükemmel video çekimleri beni bekliyor. Umarım kanalım için çok daha güzel yeni fotoğraf ve videolar çekme fırsatında bulunabilirim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hepinizin gönlünce olması dileğiyle sağlıkla kalın.